Merhaba, haritalarla coğrafya tekrarına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu sanırsam yedinci videomuz. Türkiye'de nüfus konusuna bakacağız ama öncesinde arkadaşlar değinmem gereken bir harita daha var. E, biliyorsunuz bir önceki dersimizde toprak tiplerini ve bitki örtüsünü görmüştük. Türkiye'nin bitki varlığını görmüştük. Yeni bir harita ekledim arkadaşlar. Bazı önemli endemik bitkiler, e, biliyorsunuz sorulabilecek bir nokta önemli olduğunu düşündüğüm için buraya da değinip nüfus konusuna geçelim. Türkiye'de endemik bitki çeşitliliğinin fazla olmasının nedeni yer şekillerinin çok çeşitli olması, engebeli arazilerin geniş yer kaplamasıdır. Yine de arkadaşlar Türkiye'de endemik bitki türü en fazla Toroslar'da vardır ve Torosların güneye bakan yamaçları. Toroslar arkadaşlar Muğla'dan başlıyor. Akdağlar, Beydağlar sırasından başlıyor arkadaşlar. E, Hakkari'deki Cilo Dağları'na kadar devam ediyor ve bunların güneye bakan yamaçları daha sıcak olduğu için endemik bitki türü burada daha fazladır. Burada bilmemiz gereken sığla ağacı önemlidir. Muğla Köyceğiz'de bulunuyor. Sığla ağacı arkadaşlar kozmetik ürünlerin yapımında kullanılıyor. Yine tahribini önlemek için de e, koruma altına alınmıştır. Sığla ağacı en önemli endemik bitkilerinden biridir. Yine Muğla Datça Yarımadası'nda arkadaşlar Datça hurması. Yine Isparta'da Kasnak meşesi, Afyonkarahisar'da Eber sarısı, Çanakkale'de Kaz Dağı'ndaki Kaz Dağı göknarı, Yozgat'ta İspir meşesi, Istranca meşesi hattında, yine Zonguldak çevresinde de vardır arkadaşlar Istranca meşesi, Anzer çayı Rize'de, Muş lalesi Muş'ta arkadaşlar, ters lale Hakkari'de önemli endemik bitkilerdir arkadaşlar. Buraya da değindikten sonra nüfus konusundan kaldığımız yerden devam ediyoruz. Nüfus arkadaşlar şu haritalar verilere geçmeden önce şöyle önce bir e, giriş yapalım. Türkiye'de ilk nüfus arkadaşlar, daha doğrusu Osmanlı'da ilk nüfus arkadaşlar ikinci Mahmut zamanında bin sekiz yüz otuz bir yılında askeri amaçla yapılmıştı, değil mi? Ülkemizdeki ilk nüfus sayımı ise bin dokuz yüz yirmi yedi yılında yapıldı. E, biliyorsunuz ev ev geziyorlardı memurlar, bu şekilde e, nüfus sayımı yapılıyordu. Bu sistem arkadaşlar iki bin yedi yılında adrese dayalı sistem olarak e, değiştirildi ve ilk olarak iki bin yedi yılında e, adrese dayalı e, sistem ve nüfus sayımı yapıldı. Yani e, memurlar evleri gezmeden direkt sistemle nüfus sayımı yapıldı.
E, nüfus sayımı peki amaçları nelerdir? Nüfus sayımının arkadaşlar amacı nüfus miktarını, e, kent ve kır nüfus miktarını öğrenmek, çalışanların, işsizlerin sayısını belirlemek, yine çalışan nüfusların sektöre dağılımını, işte sanayide, tarımda, hizmette kaç nüfus çalışıyor bunları belirlemek, kadın erkek nüfusunu belirlemek, yine en önemlisi arkadaşlar nüfus artış oranını belirlemek. Buna göre de ekonomik planlar oluşturmak, değil mi? Bunlar önemli. Yine nüfusun yaşlara göre dağılımını öğrenmek, okur yazar oranını öğrenmek, bunların testlerde rahat yapabileceğinizi düşünüyorum. Bu yorumları yapabilmek de önemli. Nüfus sayımının amaçlarını gördükten sonra artış nedenleri ne olabilir arkadaşlar? Doğum oranının fazla olması, ölüm oranlarının az olması. Yine bebek ölümlerinin az olması, sağlık hizmetlerinin gelişmesi, gelenek ve görenekler, işte ortalama yaşam süresinin fazla olması, eğitim süresinin e, seviyesinin düşük olması nüfus artışının nedenleridir arkadaşlar. Peki nüfus artışının olumlu sonuçları var mı? Evet, üretim artar, değil mi? Vergi gelirleri artar, genç ve dinamik bir nüfus oluşur. İş ücretleri arkadaşlar ucuzlar. Bu işveren açısından olumlu bir sonuçtur arkadaşlar. İşçi ücretlerinin ucuzlaması. Yine yeni yatırım sahaları açılır, mal ve hizmetlere olan talep artar. Bunlar olumlu sonuçlarıdır. Ülkemize peki olumsuz sonuçları var mıdır? Tabii ki. Kişi başına düşen milli gelir azalır, değil mi? Nüfus arttığı için. Yine demografik e, yatırımlar artar, kalkınma hızı düşer, ham madde kaynaklarında azalma olur, hızla tükenir bunlar. İşsizlik artar, değil mi? Eğitim, sağlık, konut yetersizliği, altyapı yetersizliği oluşur. Gece, gece kondulaşma başlar, çarpık kentleşme oluşur. Dış göçler, iç göçler artar. Bunların arkadaşlar yorumlarını yapabileceğinizi düşünüyorum. Ve geçiyorum arkadaşlar. Nüfus ve ticaret verileri iki bin yirmi bir verileri arkadaşlar geçerli şu an. iki bin yirmi iki sınavı için iki bin yirmi bir verilerinden bahsedeceğiz. iki bin yirmi bir nüfus ve ticaret verilerine baktığımızda Türkiye'nin toplam nüfusu seksen dört milyon altı yüz seksen bin iki yüz yetmiş üç kişi oldu. Bu sayılara takılmıyoruz arkadaşlar. seksen dört buçuk milyon olduk yani. E, en kalabalık beş şehir önemli. İstanbul, Ankara, İzmir, Bursa ve Antalya en kalabalık beş şehirdir. Burada arkadaşlar beşinci sırada Adana olduğunu düşünenler var. Hayır, An- Antalya olacak. Uyarılara da dikkat edelim. Nüfus miktarının ve yoğunluğun en az olduğu il Tunceli oldu. Daha önce nüfus miktarı Bayburt'ta azdı. Nüfus yoğunluğu yine Tunceli'ydi. Bu sefer nüfus miktarı ve yoğunluğu Tunceli oldu arkadaşlar. En az Tunceli.
Nüfusun yaşlara göre dağılımına baktığımızda en genç nüfus sıfır on dört yaş arası yüzde yirmi nokta dört oldu. Olgun nüfus on altı altmış dört yaş arası yüzde altmış yedi nokta dokuz oldu. Yaşlı nüfus altmış beş yaş üzeri yüzde dokuz nokta yedi oldu. Sayılara tabii ki takılmıyoruz. Burada uyarılar önemli. Genç nüfus oranı Türkiye'de düştü. Bu da doğum oranının azaldığını, değil mi? Ee, gösteriyor ve nüfus artışının azaldığını gösteriyor arkadaşlar. Zaten pandemiden dolayı nüfus artışı arkadaşlar azalmıştı. iki bin yirmi bir yılında ise en yüksek artışına ulaştı arkadaşlar. Yaşlı nüfus oranı da artmıştır. Bu da sağlık hizmetlerinin işte yaşam, e, e, kalitesinin arttığını gösteriyor. Yani Türkiye'de genç nüfus oranı düştü, yaşlı nüfus oranı ise arttı. Dış ticaret açığımız burada arkadaşlar notlarda olduğu için ticarete de giriyoruz burada. Dış ticaret açığımızın bir önceki yıla göre azaldı. Dış ticaret açığı arkadaşlar e, ithalat ve ihracat arasındaki e, farktır arkadaşlar. Dış ticaret açığımız ithalat ihracattan fazla ise dış ticaret açığı vardır. Ama ihracat ithalattan fazla olursa e, dış ticaret fazlası olur. E, maalesef bizde dış ticaret açığı var. Her zaman olduğu gibi ithalat iki yüz yetmiş iki milyar dolar iken ihracat ise iki yüz yirmi altı milyar dolardır. Tabi ihracat oranı e, arttığı için dış ticaret oranımızda, dış ticaret açığımızda bir yıl bir önceki yıla göre azaldı. E, erkek nüfusu yüzde elli nokta bir, kadın nüfusu yüzde kırk dokuz nokta dokuz, yani birbirlerine yaklaşmışlar. Kent nüfusu yüzde doksan üç, kır nüfusu yüzde altı nokta sekiz. Kır nüfusu sürekli azalırken kent nüfusu ise arkadaşlar artıyor. Bu da kırlardan kentlere göçün olduğunu gösteriyor. Kırlardan kentlere neden göç oluyor? İşte maki-, tarımda makineleşme, değil mi? Yaşam standartlarının şehirlerde daha gelişmiş olması, arazilerin bölünmesi gibi böyle nedenler var. Bunların yorumlarını yapabilmek önemli. En yaşlı iller sırasıyla Sinop, Kastamonu ve Balıkesir oldu. En genç iller sırasıyla Şanlıurfa, Şırnak ve Siirt oldu. Burada bir uyarımız var. iki bin yirmi birdeki nüfus artış hızı bir önceki yıla göre iki kat artmıştır. Buradaki uyarıya dikkat ediyoruz. Hemen aşağıya geçelim. Aşağıda arkadaşlar ticaret verileri var. Burada da ufaktan ticaret verilerine bahsetmiştik. En fazla ithalat yani alış yaptığımız ülke Çin, Rusya ve Almanya'dır arkadaşlar. Yani ilk üçünü bilmemiz yeterli olacaktır. İthalat demek dışarıdan almak demek. Örneğin biz Çin'den ne alıyoruz? İşte plastik malzemeleri, kimyasal malzemeler gibi alıyoruz değil mi? Rusya'dan işte enerji kaynakları alıyoruz. Almanya'dan da yine birçok ürün alıyoruz değil mi? Taşıt parçaları olsun ve diğer elektronik ürünler olsun. Bunlar arkadaşlar En fazla ithalat yaptığımız üç ülkedir. Çin, Rusya ve Almanya. İhracat arkadaşlar satmaktır. Satış. Mesela Almanya'ya örneğin tarım ürünleri satıyoruz veya ne bileyim motorlu taşıt parçalarını satıyoruz. A B D yine en fazla ihracat yaptığımız e, ikinci ülke. Üçüncü ülke ise İngiltere'dir. Burada notumuza dikkat ediyoruz. Dış ticaret hacmimiz yani ithalat ve ihracatın toplamı arkadaşlar dış ticaret hacmini oluşturur. En fazla Almanya iledir. Dış ticaret hacmimiz en fazla Almanyalıdır. En fazla ithalat alış yapılan ürünlere baktığımızda petrol ve türevleri, makine ve kazanlar, demir çelik ürünleri, elektronik cihazlar, plastik ve mamulleri, motorlu taşıtlar ve kimyasal ürünleri görüyoruz. Burada arkadaşlar motorlu taşıtlar artık ilk beşte yer almıyor. Önceden motorlu taşıtlar ilk beşte yer alıyordu ama şu an motorlu taşıtlar ilk beşte yer almıyor. Buraya dikkat ediyoruz. İhracat arkadaşlar sattığımız ürünler. Ne satıyoruz diğer ülkelere? Motorlu taşıtlar ve parçalarını satıyoruz. Makine ve kazanları satıyoruz. Yine demir çelik ürünlerini satıyoruz. Elektronik cihazlar satıyoruz. Kıymetli taşlar ve metaller satıyoruz. Burada da yine dikkat etmemiz gereken öncesinde tekstil ilk beşte yer alırken şu an tekstil ilk beşte yer almıyor. Özellikle ilk beşte yer alanlara dikkat ediyoruz. Evet arkadaşlar, ticaret verilerimiz de genel hatlarıyla böyleydi. Nüfusun dağılışına geçelim. Nüfusun dağılışını da gördükten sonra bu videomuzu bitirelim. İkinci videomuzdan yine devam edeceğiz nüfus konusuna. Nüfusun dağılışına baktığımızda arkadaşlar yeşil tonlarda gösterdiğim seyrek nüfuslu alanlar, kırmızı tonlarda gösterdiğim ise sık nüfuslu alanlardır arkadaşlar. Sık nüfuslu alanlarda tabii ki İstanbul, Kocaeli ve Bursa hattı. Burası çok kalabalık bir bölge arkadaşlar. Yine tabii Tekirdağ'a doğru uzanan hatta sık nüfuslu alanlardır. Büyük şehirlerin tamamı sık nüfusludur. Böyle bir genelleme yapabiliriz. Zaten büyük şehir olabilmesi için nüfusunun yedi yüz elli binden fazla olması gerekiyor. Bu da sık nüfuslu olduğunu gösteriyor. Yine Zonguldak çevresi sanayinin gelişmesine bağlı olarak sık nüfuslu. Eskişehir Ankara hattı yine sık nüfuslu alanlardan. Konya, yine Antalya merkez, tabi bunlar sık nüfuslu alanlardır. Ama normalde e, Antalya'nın Teke bölümü seyrek nüfusludur. Yine Konya'nın çevresi seyrek nüfusludur ancak merkezi sık nüfusludur. Yine İzmir, Aydın sık nüfuslu alanlardır. E, Kayseri, Malatya, yine Adana arkadaşlar, bunlar tarım sanayi şehirleri olduğu için buralarda arkadaşlar nüfus sıktır arkadaşlar. Yine Gaziantep, Şanlıurfa, Diyarbakır, Van merkez arkadaşlar. Yine Erzurum, e, Trabzon, Samsun hattı arkadaşlar. Buralar sık nüfuslu alanlardır.
E, sık nüfus olmasının nedeni arkadaşlar işte ulaşım e, olanaklarının fazla olması, ticaretin fazla olması, turizmin gelişmesi gibi yorumları yapabilmek önemli arkadaşlar. Seyrek nüfuslu alanlar genelde dağlık alanlar, iklimin kötü olduğu yüksek engebeli alanlardır. Örneğin Marmara'da Yıldız Dağları seyrek nüfuslu alanlardır arkadaşlar. Yıldız bölümü Marmara'nın en seyrek bölgelerinden biri. Yine Biga Yarımadası'nın iç kesimleri, e, biliyorsunuz e, burası sit alanıdır. Sit alanı da olduğu için arkadaşlar e, nüfuslanma yine azdır. Yine Biga Yarımadası iç kesimleri seyrek nüfuslu dedik. Menteşeler arkadaşlar engebeli araziler olduğu için e, sık e, seyrek nüfusludur. Yine Teke, Taşeli'de arkadaşlar bunlar engebeli olduğu için normalde arkadaşlar e, testlerde de karşımıza çok çok buralarda iklim güzeldir. İklim elverişlidir ancak engebeden dolayı e, burada nüfus seyrektir. Tuz Gölü ve çevresindeki e, seyrekliğin nedeni arkadaşlar kuraklıktır, yağış azlığıdır. Normalde buraları düzlük alanlardır ancak seyrek nüfuslu alanlardır. Yine Yozgat'ta kuraklıktan dolayı. Tunceli'de arkadaşlar yine seyrek nüfuslu alanlardır. Hatta en seyrek e, nüfuslu il Tunceli'dir arkadaşlar. Hakkari ve çevresi arkadaşlar burada e, iklimin kötü olması ve aynı zamanda engebenin de varlığı etkili olmuştur. Yani Hakkari ve çevresinde nüfusun seyrek olması engebe artı kötü iklim şartları diyeceğiz. Iğdır Ovası'nda yine arkadaşlar kuraklıktan dolayı seyrek nüfuslu. Bayburt ve çevresi yine seyrek nüfuslu. Kars, Ardahan yine seyrek nüfuslu alanlardır. Bu şekilde. E, normalde arkadaşlar Doğu Karadeniz'de de seyrek nüfuslu olmasının nedeni engebedir. Normalde Doğu Karadeniz'de iklim iyidir. İklim şartları iyidir. Böylelikle arkadaşlar e, nüfusun dağılışını genel hatlarıyla gördük. Dersimiz bu kadar olsun. Bir sonraki dersimizde fonksiyonlarına göre şehirlerden bahsedeceğiz. E, sonrasında büyük şehirlere ve e, köy altı yerleşmelerden devam edeceğiz. E, bu dersimiz bu kadar. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar.